Biliyorsunuz ki Mayıs ayında beş aylık enflasyon rakamları açıklandı. Peki nedir bu beş aylık enflasyon rakamları? Ee, yüzde dört virgül elli yedi olarak gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Gerek S S K emeklisi vatandaşlarımızın, e, gerek Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın, gerekse memur emeklisi vatandaşlarımızın ve hatta memur çalışanların, e, değerli izleyicilerimiz, e, Temmuz ayında gerçekleşecek maaş zam oranı üç aşağı beş yukarı belli olduğu anlamına geliyor. Peki nedir bu miktar? yüzde dört virgül elli yedi değerli izleyicilerimiz. beş aylık enflasyon yüzde dört virgül elli yedi olarak gerçekleşti. E, biliyorsunuz S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız e, zam oranını direkt enflasyon oranına göre belirleniyor. Yani eğer e, dört elli yedi ise enflasyon, S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın da e, Temmuz ayındaki maaş zam oranı dört elli yedi olma durumu söz konusu. E, memur e, ve memur emeklisi vatandaşlarımızın ise bir toplu sözleşmelerden kaynaklanan yüzde dörtlük bir maaş zamları var. O kesin bir rakam. Bir de yüzde dördü geçen miktar kadar da enflasyon rakamı var. E, yüzde dördü sıfır elli yedi geçtiği görünüyor şu anda. Dolayısıyla yine memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız için de e, Temmuz ayında yüzde dört virgül elli yedi maaş zammı görünüyor. Tabii şunu özellikle belirtmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Bu yüzde yüz kesin bir rakam e, değil, beş aylık enflasyondur. Peki buna ne eklenecek daha? Haziran ayının enflasyonu da eklendiğinde üç Temmuz'da kesin rakam açıklanacak. Peki şu anki rakama göre, yani beş aylık enflasyon rakamına göre yüzde dört elli yediye göre gerek S S K emeklisi vatandaşlarımız, gerek Bağkur emeklisi vatandaşlarımız, gerek memur emeklisi vatandaşlarımız, gerekse çalışan memurlar yüzde dört nokta elli yedilik zamma göre maaşları ne oluyor? Bu konuda şimdi sizlere tek tek bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Ee, en düşük maaş biliyorsunuz e, emekli maaşı bin beş yüz liraya düşürüldüğü için bin beş yüzden başlamak istiyorum. yüzde dört virgül elli yedi, yüzde dört virgül elli yedilik beş aylık enflasyon rakamına göre e, vata, emekli vatandaşlarımızın ve çalışan memurların Temmuz ayında alacağı zamlı maaşlar şu şekilde değerli izleyicilerimiz. bin beş yüz alan bir emekli vatandaşımız S S K'lı, Bağkurlu, memur e, bin beş yüz altmış sekiz lira olacak. bin altı yüz lira alan bir emekli vatandaşımız bin altı yüz yetmiş üç lira olacak. bin yedi yüz lira alan bir emekli vatandaşımız bin yedi yüz doksan sekiz lira olacak değerli izleyicilerimiz. bin sekiz yüz lira alan S S K'lı ve Bağkurlu ve memur emeklisi bir vatandaşımız bin sekiz yüz seksen iki lira alacak. bin dokuz yüz lira alan S S K'lı ve Bağkurlu ve e, memur emeklisi bir vatandaşımız bin dokuz yüz seksen altı lira alacak Temmuz ayında. iki bin lira alan S S K'lı ve Bağkurlu ve memur emeklisi bir vatandaşımız iki bin doksan bir lira alacak değerli izleyicilerimiz. iki bin yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi ve memur emeklisi bir vatandaşımız iki bin yüz doksan beş lira alacak. iki bin iki yüz lira alan S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi ve memur emeklisi bir vatandaşımız iki bin üç yüz T L alacak Temmuz ayında. iki bin üç yüz lira alan bir e, emekli vatandaşımız e, Temmuz ayında iki bin dört yüz beş lira alacak. iki bin dört yüz lira alan bir vatandaşımız iki bin beş yüz dokuz lira alacak. Videomuzu yeni açan izleyicilerimiz olabilir. Hemen hatırlatma yapıyorum. beş aylık enflasyon rakamı yüzde dört nokta elli yedi olarak açıklandı. Bu rakama göre, bu enflasyon oranına göre Temmuz ayında emekli vatandaşlarımızın maaşı ne kadar olacak? Bunları açıklıyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, iki bin dört yüz alan bir emekli vatandaşımız iki bin beş yüz dokuz lira alacak Temmuz ayında. iki bin beş yüz lira alan bir emekli vatandaşımız iki bin altı yüz on dört lira alacak Temmuz ayında. iki bin altı yüz lira alan bir emekli vatandaşımız Temmuz ayında iki bin yedi yüz on sekiz lira alacak. iki bin yedi yüz alan bir emekli vatandaşımız iki bin sekiz yüz yirmi üç lira alacak Temmuz ayında. iki bin sekiz yüz lira alan bir emekli vatandaşımız şu anda Temmuz ayında iki bin dokuz yüz yirmi yedi lira alacak. iki bin dokuz yüz lira alan bir emekli vatandaşımız üç bin otuz iki lira alacak değerli izleyicilerimiz. E, üç bin lira alan, evet. Ee, evet, yorum yazan izleyicilerimiz var. Teşekkür ediyorum yorum yazan izleyicilerimize. Tabii ki görüşlerimizi ifade edebiliriz değerli izleyicilerimiz. Ee, üç bin yazan e, bir emekli vatandaşımız Temmuz ayında üç bin yüz otuz yedi lira alacak. üç bin yüz alan <clears throat> üç bin iki yüz kırk bir lira alacak bir emekli vatandaşımız Temmuz ayında. Ee, üç bin iki yüz alan bir emekli vatandaşımız, üç bin iki yüz alan bir emekli vatandaşımız Temmuz ayında şu anki dört, yüzde dört virgül elli yedilik beş, beş aylık enflasyona göre üç bin üç yüz, <clears throat> üç bin üç yüz kırk altı lira alacak. <clears throat> üç bin üç yüz lira alan bir emekli vatandaşımız beş aylık gerçekleşen enflasyon rakamı yüzde dört nokta elli yediye göre üç bin dört yüz elli lira alacak. Yine üç bin dört yüz lira alan bir emekli vatandaşımız gerçekleşen beş aylık enflasyon rakamı yüzde dört nokta elli yediye göre şu anda üç bin beş yüz elli beş lira alıyor. E, üç bin beş yüz lira alan bir emekli vatandaşımız e, yüzde dört elli yedilik beş aylık enflasyon rakamına göre üç bin altı yüz elli dokuz lira alıyor. Evet, teşekkür ediyorum e, yorum yazan izleyicilerimize. Ha, bin yedi yüz lira yazan Reyhan Hanım. E, bin yedi yüz lira yazanı söylemiştik ama tekrar söylüyorum. E, bin yedi yüz doksan sekiz lira. Evet, e, kolay gelsin diyor Akif Bey. Teşekkür ederim. E, çok teşekkürler. yedi, e, ben gelir alıyorum yedi yüz T L. Evet, e, tabii gelir alan vatandaşlarımıza da e, enflasyon oranında zam yapılacaktır değerli izleyicilerimiz. Bunu unutmayalım. Gelir alan vatandaşlarımızla e, ne kadar alıyorsa yine enflasyon oranı ne, nedir o? beş aylık enflasyon yüzde dört nokta elli yedi rakamına göre alacaklardır. E, devam edelim. üç bin beş yüz lira alan bir e, emekli vatandaşımız beş aylık enflasyon rakamı yüzde dört nokta elli yediye göre üç bin altı yüz elli dokuz lira alacak. üç bin altı yüz lira alan emekli bir vatandaşımız gerçekleşen beş aylık enflasyona göre e, gerçekleşen beş aylık e, enf-, enf-, e, enflasyon rakamına göre üç bin altı yüz alan üç bin yedi yüz altmış dört lira. Bu arada yazı yazan izleyicilerime gözüm takılıyor. E, o nedenle e, söylediklerim karışabiliyor değerli izleyicilerimiz. E, evet, bin yedi yüz altmış dört lira <coughs> alıyorum diyor bir izleyicilerimiz. Şöyle yüz lira yüz lira şeklinde hesaplama yaptık. Yani bin yedi yüz alan bin yedi yüz doksan sekiz alacak. bin sekiz yüz alan bin sekiz yüz seksen iki alacak. Dolayısıyla e, bu ikisinin arasında bir değer alacaksınız. E, güvenlik koçuyum diyen e, izleyicimize cevap vermiş oldum. üç bin yedi yüz alan bir vatandaşımız yüzde dört elli yediye göre üç bin sekiz yüz on altı lira alacak. üç bin sekiz yüz alan bir emekli vatandaşımız e, evet bin sekiz yüz altmış iki lira e, alıyorum diyor İbrahim Dinç Bey. İbrahim Bey bin sekiz yüz altmış iki. bin sekiz yüz altmış iki ise İbrahim Bey bin sekiz yüz seksen iki lira e, ile bin dokuz yüz seksen altı lira arasında e, bir rakam alacaksınız. E, yani bin sekiz yüz alan bin sekiz yüz seksen iki alacak. bin dokuz yüz alan bin dokuz yüz seksen altı alacak. Dolayısıyla bu ikisinin arasında bir değer alacaksınız. Onu söylemiş olalım. Evet, üç bin sekiz yüz alan üç bin dokuz yüz yetmiş üç lira alacak Temmuz ayında. üç bin dokuz yüz alan üç bin dokuz yüz alan dört bin yetmiş sekiz lira alacak. Evet, yorum yazan izleyicilerimiz var. Ben emekli koruyucusuyum, ne kadar alacağım? Miktarı söylerseniz ona göre yardımcı olabilirim. Yani şu anki maaşınızı yazarsanız e, değerli izleyicim e, cevap verebilirim. Yani önce maaşınızı söyleyin, ona göre ne kadar olduğunu söyleyelim, tamam mı? E, değerli izleyicimiz sağ olun. Teşekkür ederim. E, üç bin dokuz yüz alan bir vatandaşımız dört bin yetmiş sekiz lira alacak. dört bin alan bir vatandaşımız dört bin yüz seksen iki lira alacak. dört bin yüz alan bir emekli vatandaşımız dört bin iki yüz seksen yedi lira alacak. dört bin iki yüz alan bir emekli vatandaşımız dört bin e, evet bin beş yüz T L alıyor diyor. bin beş yüz T L alan bir vatandaşımız bin beş yüz altmış sekiz liraya çıkıyor. Şu anki beş aylık enflasyona göre.